زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون وتكون الجبال كالعهن المنفوش. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الذي أنقض ظهرك. صدق الله العظيم. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
İşte Arife günü dolayısıyla şehitlerimizi ziyaret ettik. Gül suyuyla yıkadık onları. Zaten onlar gül gibi kokuyorlar ama biz de elimizden geldiği kadar onların yanında olmaya çalışıyoruz. Ben Şehit Lokman Biçinci'nin abisiyim. 15 Temmuz şehidimiz. Bu vesileyle onu da şehidimizi de ziyaret ettik. Allah tüm şehitlerimizden razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum tüm Türkiye'ye. Sağ olsunlar.
Kahramankazan 15 Temmuz Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği olarak ezan dinmesin, bayrak inmesin, İslam'ın sancağı yere düşmesin diye şehadet şerbeti içen aziz şehitlerimizin şehitlik ziyaretine geldik. Bugün şehitlerimizin manevi huzurunda şehitliğimizi ziyaret ettik. Kur'an tilaveti okundu ve şehitliklerimizi gül suyuyla yıkayarak bir nebze olsun şehitlerimize manevi görevimizi yerine getirmeye çalıştık. Bizler ailelerimizle birlikte rahatça Kurban Bayramı'nı kutluyorsak onların sayesindedir. Şehitlerimiz için ne yapsak azdır. Buradan tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Ebediyete intikal etmiş gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum.